Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı kolay, çıtı pıtı güzel bir model anlatmaya çalışacağım sizlere. E, modelime geçmeden önce e, şişimden, ipimden bahsetmek istiyorum. Modelimi üç numara şiş kullanarak anlatacağım sizlere arkadaşlar. İpim de Himalaya Bebelux ipi. E, modelimiz üç ve üçün katları artı dokuz ilmekten oluşuyor. E, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz ilmek üzerinden modelimi sizlere anlatmaya çalışacağım. Ben hatta e, başladım, ilmeklerimi attım. Bir iki sıra lastik ördüm. Arka yüzden de bir sıra ters örgü örüp ön yüzden modelimi kurmaya hazır hale getirdim. E, modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız beraber örmeye başlayalım. Evet, ön yüzden modelimi kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane ters örüyorum arkadaşlar. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan bir de şöyle ilmeğin içerisinden girip bir tane daha örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oldum. İki tane ters örüyorum. İpimi tekrar arkaya aldım. Yine bir ilmek düz örüyorum. Sağ şişimden çıkarmadan ilmeğimi bir de bu şekilde batırarak şişime ikinci ilmeğimi de örüp çıkarıyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şişimi, şişimden çıkarmadan ilmeğimi bir de böyle tekrar batarak bir ilmek daha çıkarıyorum. İki ters, bir ilmek düz örüyorum. Şişimden ipimi, ilmeğimi çıkarmadan bir kez daha örüyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan bir de bu yönden batarak bir düz daha örüyorum. İki tane ters örüyorum ve kenar ilmeğimi öreceğim. Pardon, ip bölündü burada. Örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı bitiriyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İki tane düz örüyorum. Bir önceki sırada ters ördüğüm ilmekleri şimdi düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. Bir önceki sırada bir ilmekten iki ilmek çıkardım. İki düz ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine iki tane düz örüyorum. Bir, iki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada bir ilmekten iki ilmek çıkardığım, düz olarak ördüğüm o iki ilmeği beraber örüyorum. Ters örüyorum. İpimi tekrar arkaya aldım. İki tane düz, Bir önceki sırada bir ilmekten iki ilmek çıkardığım iki ilmeği beraber ters örüyorum. İki tane düz. Bir ilmekten iki ilmek çıkardığım iki ilmeği beraber ters örüyorum. İki ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Yine bir ilmekten iki ilmek çıkardım. O iki ilmeği ters olarak birlikte ördüm. İki tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum ve ikinci sırayı arka yüzden tamamlamış oldum. Şimdi üçüncü sıradayım. Ön yüzdeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Herhangi bir farklı işlem yok. Ön yüzdeyiz. Üçüncü sıradayız. Evet, sıramın sonuna geldim. Üçüncü sırayı ön yüzden bütün ilmekleri düz örerek tamamladık. Arka yüzde dördüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Farklı bir işlem yapmıyoruz. üç ve dördüncü sırada bir sıra düz, bir sıra ters örgü örmüş oluyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi böylece modeli bir kez kurmuş olduk arkadaşlar. Ama e, pek anlaşılmayacağı belki olabilir, anlaşılmayabilir. O yüzden bir kere daha beraber kuralım istiyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan bir kez de bu yönden batıp iki ilmek çıkarmış oluyorum. İki tane ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. Şişimden ilmeğimi çıkarmadan bir kez daha ilmeğimi örüp ipimi bana doğru aldım ve iki tane ters ördüm. Yine iki tersten sonra bir tane düz örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan bir düz daha örüyorum. Yani bir ilmekten iki ilmek çıkarmış oluyoruz. İki ters ördüm. Tekrar bir düz örüyorum. İlmeğimi çıkarmadan bir kez daha örüyorum. İki tane ters örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Bir tane düz örüyorum. İlmeğimi çıkarmadan bir düz daha ördüm. İki tane ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamladım. Arka sıradayız. Arka sırada yine aynı işlemleri ilk modeli kurduğumuzda yaptığımız gibi aynı işlemleri yapacağız. Kenar ilmeğinden sonra iki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada bir ilmekten iki ilmek çıkardığım düz ilmekleri beraber ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Arada iki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine o iki tane düz ilmeği ters olarak birlikte örüyorum. İki tane düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Bir önceki sırada bir ilmekten iki ilmek çıkardığım iki düz ilmeği beraber ters örüyorum. İki düz ördüm. İpi bana doğru aldım. Yine iki düz ördüğüm ilmeği beraber iki ters örüyorum. Teke düşürüyorum. İki düz ördüm. İki düz ilmeği beraber ters örüyorum. Bir önceki sırada iki düz ördüğüm ilmeği ördüm ve iki düz örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. İkinci sırayı arka yüzden tamamladım. Ön yüzdeyim. Yine e, daha fazla örmeyi e, düşünmüyorum. Vaktinizi almak istemiyorum. Yine ilk modeli kurduğumuzda yaptığımız gibi bir sıra düz, bir sıra ters ördükten sonra yine tekrar modeli kurarak e, devam edebilirsiniz arkadaşlar. dört sırada bir model kendini tekrarlıyor. bir ve ikinci sırada modeli şekillendiriyoruz. üç ve dördüncü sıralarda bir düz, bir ters örüp tekrar modeli kurmaya hazır hale getirmiş oluyoruz. Ee, bu kadarı sanırım yeterli olmuştur. Fazla vaktinizi almak istemiyorum uzamasın diye. Ee, ben hatta büyük bir parçada da örmüştüm daha öncesinde sizler için hazırlamıştım. Bakın böyle de çok güzel bir model. Yapımı da çok kolay. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden bu şekilde. dört sırada bir kendini yenileyen bir model. Dediğim gibi bir ve ikinci sıralarda modeli şekillendiriyoruz. üç ve dördüncü sıralarda hep önden bir, bir sıra düz, arkadan bir sıra ters, tekrar e, modeli kuruyoruz falan, bu şekilde devam eden basit bir model. E, bebek örgülerinizde, e, yetişkin örgülerinde hiç fark etmez. Hırka, yelek, bebek yeleği, patik, şapka, atkı, bere, her şeyde kullanabileceğiniz harika bir model. Yapımı da çok çok kolay bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.